Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kartondan bilgisayar yapacağız. Öncelikle karton kapağını kesiyoruz. Anne kesilebilir mi dersin? Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum. Anne zorlandım bu arada ben çok. Çok bir zorlandım. Biraz da yapışmış.
Oluyor.
Oluyordu. Çıkardım. Kutumun iç kısmını kesiyorum. Anne zor olacak ama bir deneyeceğim. Şimdi bilgisayarımın altını kağıtla kaplıyorum. Bastım. Anne çok zor açılıyor. Süt mü yapayım?
Hayır.
Bu da mı?
Kartona sür, evet. Sür kartonun her tarafına.
Anne bir şey diyeceğim. Karton da zor oluyor. Çok büyük pit. Zor oluyor pitler yani. Şimdi bilgisayarımın üstünü kaplıyorum. Keseyim mi anne? Bilgisayarımın üstüne alta yapıştırıyorum. Şuraya mı süreyim anne?
Hı hı.
Bilgisayarımız zemini hazır. Şimdi diğer detayları yapacağım. Babam şimdi bu şekilde çıktı aldı. Şimdi ben bunları bilgisayarıma yapıştırıyorum. Anne böyle mi? Bak be.
Evet.
Nasıl olacağımı bilmiyorum ama ilk önce bir buna yapıştırayım. Onun nasıl olacağını bilmiyorum.
Tamam.
Allah. Yavaş koyuyorum. Arkadaşlar bilgisayarım hazır. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.